Evet arkadaşlar, yine doğuma yardırıyoruz. Ee, gece doğumu izlettirelim bakalım. Müşterimiz daha yeni aradı. Kendisi şehirdeymiş. Ee, sadece işçisi varmış. Sesi de kısalım. Doğumdan anlamaz. Tedavisini yap dedi. Biz de yardırıyoruz. Bakalım yol çekimi alabilecek miyim? İyi kötü gösteriyor bir şeyler. Abo ne karanlık ya. Buradaymış. Bayağı da karanlık var. Oh. Hiçbir şey göremiyorum ama karşıda bir şey seçiliyor. Hop, kimse var mı? Heh, ne yaptı, doğurdu mu gülüm? He? Doğdu mu? Heh, iyi tamam.
Uzlattım.
İyi, kuzulattıysan iyi. Ya kuzularsa falan alo deyin, yoldan dönerim dedim de. Vır dedi Erdal abi. Bir bak dediydi.
Hı, bakın yine de.
Bakalım gene iğnelerini yapalım şeylerin de.
Aradım da ama yine bir baksın dedim.
Oo, ho, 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 ho. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Kandık buzağısı. Hı.
Dişi oldu diyorsun. Tam da damızlık olmuş he.
Ha?
Tam da damızlık olmuş.
Hı.
Şimdi işte ineğim ne oldu? <laughs> Maşallah maşallah. Şöyle koyayım da şunları çeksin bari. Anasıyla danası yan yana.
Hı.
Ben ilaç alıp geleyim.
Tamam.
Bunlara vurmaya. İkisine de.
Ay.
Oo, kalkmış o.
Olur.
Görün, şunları sana vereyim, sen tutuver.
Tamam.
Ben anasına danasına iğnesini yapayım da. Kalk bakayım. Dışarısı soğuk, araba sıcak vallahi da. Dışarısı buz.
Kış günü
Tamam kuzum. Kıskanıyor musun yavrunu? Önce ineğe yatarken yapaydık iyiydi de.
Durmaz mı?
Dur. Tutabilir misin? Ya buzağısını döner şöyle buzağısını şey yapar. Ver onu bana sen. Yerine koyayım ben.
Durmaz.
Bir tane daha iğne
Oy.
Arkadaş aman aman.
Ay. Oy.
Dur bana yap. Dur hemen yapıp kaçayım ben. Abo boynuz mu atıyor?
Hmm.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Oy.
Tamam. Tamam. Pis. Ah pis. Buzağı benim, vermem. Boştan çıkmış bu ya.
Hmm.
Tutmadı mı acaba böyle bir şey yaptık buna? Ya da bu adam bir şeyden mi?
Bilmiyorum.
Gel. Gel kızım gel. Gel aslan kızım gel. Gel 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 aslan kızım. Yala hadi buzağı. Buzağıyla seni baş başa bırakıyorum. Şunları atayım şöyle. Ay aslanım kalkacak da.
Hı, ay.
<laughs> Kalkar o ayaklarını sen altına saman at. Anası güzelce kurutsun da alırsın ayrı bir yere.
Hı, tamam getirdim.
Samanı dökmüş zaten. Kalk hadi lan. Kalk hadi. Ah kalkamadı.
Süyden çok akmış.
Akar canım o doğumda akar. Sen sağa ver. <laughs> Buzağı niye kalktırıyorsun lan?
Hı.
Kalksın diye kalktırıyor. Ay maşallah aram o da düşüyor. Destekle de kalksın bari. Kendi kalkarsa daha iyi her zaman da. Desteksiz.
Hı.
Tam panda olmuş.
Biraz kancık bu da biraz gevşek böyle.
Yok be, dişi daha iyi olur.
Erkek. Yok ya.
He, dişi daha iyi olur.
E, erkekten.
Erkek dayanamaz tabii. Erkek çok dayanamaz, öyle sıkışmaya falan gelemez pek.
Hı.
Dişinin buzağının her zaman yaşama şansı daha yüksek oluyor şeyden.
Hı.
Erkeğe nazaran. Daha iyi tutunuyor hayat.
Biraz yalasın sonra.
Var mı başka buzağı?
Yok yok.
Kal. He. Daha yeni başlıyor diyorsun. Tamam. Ay. Hadi kolay gelsin sana. Ben gideyim. Uy. Kuzulara bak kuzulara.
Burada çıksanız ama.
He?
Ha, oradan geldim.
He, oradan geldim. Oradan geçeceğim gene.
Oradan çıkış vardı.
Ya buradan da biliyorum da şimdi hangisi kolayıma geldiyse oradan <laughs> direkt daldım işin aslı.
Hı. Orada koçlar vardı da ama al.
İlaçları da koyalım. Gidelim, sen kapıyı kapat. Hadi kolay gelsin sana da, iyi geceler. Uhu. Arkadaş kendi doğum yapıvermiş. Ee, bu günün yorgunluğunun üzerine onu kaldırmak biraz zor olurdu işin aslı. Şimdi artık biz de evimize gidelim. Çoluğumuzla çocuğumuzla vakit geçirelim. Sonra yatıp da uyuyalım güzelce. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.